Zeyrek Camii İstanbul'un Fatih ilçesinde bulunmaktadır. Zeyrek semti adını bu camiden alır. Bizans döneminden kalma bir yapı olan Pantokrator Kilisesi ve Manastırı günümüz İstanbul'u için Zeyrek Camii olarak bilinmektedir. Burası Ayasofya'dan sonra Bizans'tan geriye kalan kiliseler içinde en büyük ikinci kilisedir. Yığma tuğla tekniğiyle bin yüz on sekiz bin yüz yirmi dört yılları arasında inşa edilen kilise, Bizans İmparatoru ikinci. Yannis ve ailesi tarafından yaptırılmıştır. Dördüncü Haçlı Seferi'nin ardından İstanbul'un Latin hakimiyetine girdiği dönemde kompleks, Venedikli Latin Katolik din adamlarının makamı haline geldi. Bu sırada manastırda bulunan pek çok kutsal obje Avrupa'nın çeşitli şehirlerine götürüldü. İstanbul'un fethinden sonra manastırın keşiş hücreleri medreseye çevrilerek Osmanlı'ya ait ilk eğitim kurumu olarak faaliyet gösterdi. Kiliselerde cami ve derslik olarak kullanıldı. bin yedi yüz elli altı yılında bölgede etkili olan büyük bir yangınla bin yedi yüz altmış altıdaki depremin ardından bina ciddi ölçüde tahribata uğramış ve üçüncü Mustafa döneminde geçirdiği geniş çaplı onarımdan sonra günümüzdeki halini almıştır. yirminci yüzyılın ortalarına doğru iyice bakımsız halde kalan cami, ilerleyen yıllarda bir dizi iyileştirme ve restorasyondan geçti. Son olarak iki bin dokuzda başlayıp dokuz yıl süren büyük ölçekli bir restorasyonun ardından yirmi dokuz Mayıs iki bin on dokuzda yeniden ziyarete açıldı.